Evet, kadınlar orgazm olabilir mi sorusunun cevabını aradığımız bu videoda cevabım evet, orgazm olabilirler. Kadınlar her ilişkide orgazm olacak diye bir kaidesi yoktur. Kadınların iki türlü orgazmı vardır. Bir klitoral orgazm, bir vajinal orgazm. Klitoral orgazmı her kadın her ilişkide yaşayabilir ama vajinal orgazmı e, normalde bir ayda üç kere, yaş, iki veya üç kere yaşayabilir. İlla her kadın her ilişkide vajinal orgazma erişecek diye bir e, durum yoktur. Orgazm nedir sorusunun cevabı e, cinsel uyarım ve zevklerin en yüksek noktası olarak tanımlanabilir. E, on kadından biri her ilişkide orgazm olduğunu söylerken dokuz kadın asla böyle bir şey olmadığını söyler. Orgazm olamadıklarını anlayan kadın da bunu kendine bir türlü itiraf edemez. Hatta e, kendini suçlu hisseder. Ben orgazm olamıyorum, eşimi mutlu edemiyorum diye. Konuşulmayan bir konudur orgazm olmak. Bunun için birçok tedavi yöntemini hastalar benimseyebilir. Kadının orgazm belirtileri e, nefes alıp verme sıklığının fazla olması, kalp hızı ve kan basıncının artması olarak söyleyebilir. Göğüs uçlarının dikleşmesi, klitorisin ısınıp sertleşmesi diğer bulgulardır. E, orgazm e, olamayan kadının birçok sebebi vardır. Bununla ilgili orgazm olamama nedenlerini de diğer bir videoda tekrardan anlatacağım. E, orgazm bir kere e, peki ben niye bu kadar orgazm olmasını kadına anlatıyorum? Çünkü bir bedensel ve rahat, ruhsal bir rahatlama sağlar. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir, stresi azaltır, uyku kalitesini arttırır, kalp hastalıklarına karşı korur, ağrı eşiğini yükseltir, cildi güzelleştirir, partnere kendini iyi hissettirir. E, doğal bir spordur. Serotonin hormonu salgılayarak sizi daha keyifli hale getirir. Yani e, kadınlarda orgazm olma önemlidir. Lütfen es geçmeyelim. Orgazm olamayan kadınlara benim bir kadın doğumcu olarak önerim ilk önce psikoterapi, sonra da G noktası aşısı diyebilirim. Evet, diğer videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.